Ekranların en fıtı pıstı, en cıbıdıktas, en fatır putlugu, en fitnat, en gıdılısı, en baburtuk çustavanda programı Çaylar Benden ne olduğu belli olmayan bir şekilde başlıyor efendim. Şimdi iki bin on üç yılında dikkatimi çekti de bir şey eksik. Bir şey unuttuk. Ben olsam iki bin on ikiden alır oraya taşırdım. Ne vardı? Bir hatırlayalım onu. Hani bir program vardı ya böyle hoppalı zıppalı Gangnam Style'ı danslı. Bunlar olmalı. İlla bir şekilde olmalı. Bir görelim.
Hoppa hadi. Ha, hadi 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 hadi. Hop hop ısınmayı bugün değişik yapıyoruz hadi. Hadi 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 kement atıyoruz. Ata biniyoruz ve kement atıyoruz o. Harika yapıyorsun ablam. Yozgatlı yapmıyorsun Yozgatlı ha. Hadi benim Yozgatlım hadi. Hadi ablalarım hadi hadi hadi. Oo. Harikasınız. Çok güzel bir başlangıç bugün. Haydi. Yippa.
Efendim iki bin on ikiden iki bin on üçe atlaması gereken bir şey bence sporsuz olmaz. Bize sporla başlayalım diyoruz. Taha!
Efendim abi?
Gel. Gel oğlum.
Geldim abi.
Bin bakayım şuna. Bin oğlum. Bin koçum. Hadi bakayım aslanım. Sporsuz olmaz. Hadi bakalım bismillah. Gangnam Style'de aynı zamanda söyle. Hop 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 hop.
Hop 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 hoppa Gangnam Style.
Gangnam Style. Çok güzel.
Hop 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 hoppa Gangnam Style.
Hop hop. Sen de söyle bakayım. Hoppa. Gangnam Style. Hop be.
Hey
Hop diyelim.
sexy lady. Hop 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 hoppa Gangnam Style.
Hop da Gangnam Style. Hop hop. Hadi bak. Hop hop.
Hop hop hop.
Aslan hop hop. Çok güzel.
Elleri birleştir, elleri birleştir.
Çok güzel. Evet, elleri eller belde. Eller belde. Yap hop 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 hoppa Gangnam Style. Çok güzel. Aman reytinglerimiz düşmesin. Reyting için yaptım. Ne kadar böyle bağıran olur, cinayet, cinnet bir şey olur. Hemen reytingler kopar. Ben de cinnetle giriyorum. Reyting için yaptım. Huu.
Oops. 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 One, two, one, two. Oops. One, two, one, two.
Efendim iki bin on üç artık benim gerçekleri söyleyeceğim, fikrimi gerçekten bahsedeceğim bir dönem olacak. Kendime böyle bir karar aldım. Her şey iyi olacak diyorum. Her şeyin de gerçeğini söyleyeceğim. Benim için yalan yok. Şimdi zengin kız fakir oğlanda bir sahne gördüm. Allah'ım görmez olaydım. Görmez olaydım. Ne oldu biliyor musunuz mu? Lades tutuştular. Bak.
Yapılacak şey mi ya? Bak güzel tamam. Lades tutuşmak iyi, hoş, beş de. Onun yeri ora mı ya? Or- orada mı olacak? O iş seksenlerde olacak iş. Neden bunu kendilerine bırakmıyorsunuz efendim? Neden seksenlere bırakmıyorsunuz bu işi? Geçen bana da yaptılar aynısını. Ben burada çay demliyorum, çaylar benden diye bağırıyorum avazım çıktığı kadar. Sen tut böyle bitmesin arkasına halis çaylar burada demlenir. Hakkımı yediler. Şimdi burada da seksenlerin hakkını yiyorlar. Yapmayın arkadaşım. Yapmayın. Herkesin hakkını herkesin kendisine vereceksiniz. Tamam, çok güzel dizi dedik. Çok güzel dedik. Ay bizim gençliğimizi hatırladı. Yok şöyle oluyor. Zenginlik, fakirlik falan güzel. Ama hakkını yemeyin. seksenlere verin. seksenlerde gitsin yeni bir lades bölümü çeksin. Bence.
Ne olmuş ya, ben anlamadım.
Ya göstereyim ondan sonra mı anlatayım? Bir görelim.
Aa! Lades kemiği bana çıktı ya. Kemal Bey, lades tutuşalım mı?
İstemez. Siz onu tavuk yiyenlerle oynayın.
Ya yapma Allah aşkına ya. Tavladaki gibi yine erkenden attın avluyu ya.
Öyle mi?
Evet.
Sen kaşındın o zaman. Nesine?
Sen kazanırsan ben en büyük Trabzon diyeceğim. Ben kazanırsam sen en büyük Fener diyeceksin.
Tamam.
Buyur. Bak bakalım hangisi uzun?
<laughs> Aklımda.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
İşler karışmış ha.
Acı.
Ha dur. Efendim? Vay Birol abim. Efendim abicim. Ha. Ha öyle bir şey var. Senaryolar karışmış diyor. Senaryolar karışmış ondan öyle olmuş diyor.
Yazık, çok daha acı, bu daha acı.
Bu daha acı diyoruz. Böyle demiyoruz. Böyle tamam abi ben bunu bu şekilde anlatacağım. Peki saygılar sunarım. Hoşça kalın. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. Adama ne diyorsun ya? Senaryolar karışmış. Şimdi efendim ikisini de Birol Güven yaptığı için bu işlerin, yani ikisini de aynı anda yapmak biraz zor. Ondan dolayı kafası karışmış olabilir. Mazur görelim değil mi? Öyle o daha acı diyorsun. Ayıp. Senin orada oturman bir kere acı. Efendim saygılar sunuyoruz. Alkışlar kıyamet. Obama'yı koy buraya. Çok güzel. Ama bu karışıklık için bir Kimball'da verilir değil mi? Yapıştır Kimball'ı! Taha! Gel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk oğlum. Bak bunlar sonra geç gidiyor. Bizim programımıza geliyorlar. Bak yine bunlar denetimden istedi. beş dakika geç gidiyor. beş dakika sonra denetime takılıyoruz. Her beş dakika bize beş bölüm olarak geri dönüyor. Çabuk.
Tamam abi.
Sen şunu bir düşündün mü hiç? Neden bu madeni paralar hep yuvarlaktır? Kare, üçgen değil de bu şekilde yuvarlak yaparlar?
Vallahi hiç düşünmemiştim abi ya.
Ya.
İlk defa senden hani şey yapıyorum, duyuyorum.
Ya. Git o zaman bunu yukarıda giderken düşün. Neden paralar yuvarlaktır?
Tamam abi.
Kare, dikdörtgen, üçgen değil de efendim.
Köşeli olsa o pantolonun cebini yırtar.
Yok canım.
Ondan tabii.
E ama çok koyduğun zaman o da yırtıyor. Bunu bir düşünelim. En sevdiğim bölümlerden biri Twitter.
Bir. Bir cümlenin ortasında ama ya da fakat varsa cümlenin başını hiç umursamayın. Mesela şimdi bak ben bu adama diyorum ki ya seni çok seviyorum ama bak ama amadan sonra gerçek fikrimi söylüyorum.
Sevmiyor musun yani?
Hayır seviyorum ama şimdi bak e bak ama, ama şimdi bak ona bağlama.
Ama dedin yine bak yine ama dedin.
Seviyorum ama ha
Bak ben ne diyorum biliyor musun? Seni sevmiyorum.
direkt söylüyorsun.
Evet. Şaka şaka şaka.
Ya ama bak alt benlik.
Şaka dediysen sonunda o başına yeni bak.
Taha şuraları bir sulu oğlum bakayım, kalk oradan kalk oradan kalk oradan. Kalk ne şaşırdın, kalk oradan. Şuraları bir sulu oğlum kalk kalk hadi bak. Bugün kapalıyız bak dükkanı da kapattım, buhar da gitti. Hadi bakayım uza uza. Çok güzel. Tamam oğlum kapıyı kapat. Artist seni sevmiyormuşum. İki, konuşulanlar kalpten çıkarsa kalbe kadar gider. Ama dilden çıkarsa kulağa aşamaz. Ya samimiyet. Sevmiyormuş. Üç, bir şeyin yüzde elli olmama ihtimali varsa o şey yüzde doksan olmaz. Efendim ben futboldan pek anlamam ama izlerim. İzlerim de profesyonel izlerim. Yani dizi gibi izlerim. Böyle bir futbol maçının öncelikle bir karakter analizini yaparım. Böyle incelikli bakarım, kim kimdir, nedir. Çünkü futbolda da diziler gibi delisi var, akıllısı var, köyün delisi var. Her türlü cins cins adam var. O yüzden onlara da öyle bakarım. Şimdi geçen gün bu Moldova Ligi'nde bir şeye rastladım. Böyle bir şey yok arkadaşım. Bir görelim üstüne konuşacağım. Şu çakalın yaptığına bakın ya. Ben niye seyredeyim ki diziyi? Bütün her şey sahada işte. Entrikası, şuyu buyu hepsi orada. Maç izleyin. Maç, maç. Efendim çaylar benden. Çaylar benden. Bitti.